Selamlar sevgili Rehber Adası dostları. Bugün ne yapıyoruz? Rehber Adası'na dönüyoruz. Crusader Kings 2'de de yaptık. Şimdi 3'te de yapacağız. Rehber Adası. Şimdi başlamadan önce Crusader Kings 3 hakkında bir iki tane size hani rehber olacak. Hani nasıl başlanır onu göstereceğiz. Çok burada durmayacağım. Burada bilmeniz gereken işte multiplayer kısmı çözersiniz. Single player, işte load, new game falan, bunları bilmeyen yoktur. Settings, achievements, bunlara buradan ulaşılabilir yapmışlar achievement'ı mesela Crusader Kings 2'ye göre hani çift tab'e basıp bakmanız gerekmiyor en azından. Encyclopedia dediği oyun içindeki şeyleri görebileceğiniz yerler. Credits. Bir de Paradox Account olayı var. Yeni Paradox oyunlarında ödüller kazanabiliyorsunuz oyun içinde yaptığınız şeylere göre, olaylara göre. O yüzden varsa açmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi New Game dedik. Karşımıza böyle bir şey geldi. Dedim ki abi bu ne? Değil mi? Şimdi bunlar Crusader Kings 2'deki gibi başlangıç noktaları. Tabii şöyle bir şey var. Mesela Crusader Kings 2'de aynı yıl içerisinde 3 farklı başlangıç yoktu. Yıl yıl ayrı ayrı vardı. Ki 5 tane ana başlangıç vardı. Custom Game'den daha detaylısını ayarlıyorduk. Burada 2 tane başlangıç yılı yapmışlar. Burada da işte yaklaşık 15 tane ana karakter vermişler bize. Şu şekilde arkadaşlar göstereyim. Mesela örneğin oynamak istiyorsunuz. 1066'da oynayacaksınız. İşte Fate of England, İngiltere üzerinde dönen şeyler için önemli karakterler. Rags to Riches dediği hani nasıl küçük başlanır da büyük olunur. İşte Iberia in Pieces dediği de Iberia'daki deli olayları oynamanızı sağlayacak şeyler. Aynı zamanda işte burada Wrath of Northmen var. Bu Ragnar'ın oğullarının İngiltere'yi işgalini konu alıyor. Aynı yıl aynı gün başlıyor hepsi ama işte hani dediğim gibi değişik değişik noktalardan. Great Adventurers. Bunlar işte büyük işler yapan adamlar diyebiliriz. Mesela Mogir yazıyor. Magyar. Kuman olması lazım. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Gidip işte şeye, Hungary'ye, Macaristan'a yerleşmeleri. Macarlar işte ya bu arada harbiden. Doğru doğru. Niye Kuman dediysem. Macarların gidip <laughs> Macaristan'a yerleşmesini konu alıyor mesela. İşte Afrika'da bir tane contest var. İşte Carolingians'da biliyorsunuz işte Holy Roman Empire kuran elemanlar ki burada kendisini Charles the Bald sanırım Aa, tabii. Adam öldü çünkü. Neyse. Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Rags to Riches oynayacağız ama oynamadan önce şöyle bir oradan bastık. Şu an oynamak istediğimiz tarihteki herkesle oynayabiliyoruz. Onu göstereyim size. Yüklenme ekranları falan fıstık derken. Şimdi böyle bir şey açılacak size. T neredeyse Çin'in oradan tutun da ki şurası Çin sayılır aslında. Şimdi şunların Tibetler olması lazım. Tibet şey olması lazım yani. Tabii şura falan Çin. Ya bugünün Çin. Çin değil yani de işte. Ki hatta şurası da sanırım Moğolistan. Bugünkü Moğolistan falan olabilir. Bir dakika. Aynen. Tam yok. Moğolistan biraz daha şurada kalıyor. Neyse, konumuz bu değil. İstediğiniz karakteri seçebiliyorsunuz. Daha küçüklerini bile seçebilirsiniz. Mesela tıkladınız, Holy Roman Empire veriyor. Emperor veriyor yani. Daha küçüğüne tıkladınız mesela. Şu an Dük seviyesinde. Kont seviyesine bile tıklayabilirsiniz. Örnek. Biz ne oynayacağız arkadaşlar? Şimdi Dublin'de başlayabilirdik aslında ama onun yerine Münster'de başlayacağım. Geçen sefer Dublin'de başlamıştık. Bu sefer çok bir anlamı yok. Niye yok? Onu da söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar eski Bloodline'lar yok oyunun içerisinde. Yani değişik bir yolu var artık. Yani Bloodline yok diyemem. Değişmiş hali var. O yüzden hani Münster'la başlamışsın. Ha işte Dublin'de başlamışsın. Hani çok fazla şey değiştirmeyecektir. Çünkü House olayı eşit derecede büyümüştür diye düşünüyorum. Kontrol etmedim ama çok büyük bir farkı yoktur. Oyunda Münster'de başlayın diyor. Ayrıca biz de rehber adası yapıyoruz. Burada yani rehber adası dedik. En kolay böyle olur dedi. Games Rules'tan hemen şöyle buradan rule'ları ayarlayabiliyorsunuz. Iron Man'i enable'lamazsınız, achievement'ları açamazsınız. Biz enable'layacağız tabii ki. Başka bir şey var mı diye bakıyoruz. Hani burada böyle değiştirmeniz gerekebilecek mesela, hani değiştirmek isteyebileceğiniz ne olabilir? Randomized Fates örnek. Historical Fate, yani hani bunu 10 yaptığınız zaman tamamen rastgele dinler gerçekleşecek gibi. Same sex relations, hani Custom Kingdoms, Custom Crusader Kings 2'de de vardı işte, hani kendi krallığınızı kurma. De jure değil de sıfırdan kurma. 1453 no end dates. 1453 iyi. Conversion speed'ler, minor disease'ler falan filan. Cart curt. Difficulty. En önemlisi bu.
Normalde kalması iyidir. Iron Man'i açtık. Playliyoruz arkadaşlar. Save'liyoruz. Save'ledik. Evet. Şimdi geldiniz, oyuna başlamadan önce arkadaşlar bir sakin olun. Şöyle bir durun. Hani hemen hemen space'e basıp ya da hemen buradan aynı şekilde işte play'e basıp oyunu bir hareket ettirmeyin. Önce bir durun. Yukarıda ne diyor abi? No lifestyle chosen. Lifestyle nedir? Sizin hayatınızı adadığınız ya da belli bir kısmında da ben bunu yapmalıyım dediğiniz şey nedir mesela? Learning işte. Bugünün üniversite öğrencisi nasıl learning yapıyor? Hani learning üzerine hayatını işe atılasıya kadar kuruyor. Mesela onun gibi düşünebilirsin. Diplomasi işte hani bugüne gene uyarladığım için aslında tam birebir böyle yani sayılır. Bu oyunda da böyle sayılır ama işte hani arkadaşlarımla takılayım, işte ilişkiler kurayım. Stewardship, hani para biriktireyim, çalışayım. Entrika, yani bugün entrika yapan yok ama <laughs> diziler dışında. İşte Martial'da savaş üzerine şey yapıyorsunuz. Biz şimdi bizim zaten şeyimiz Martial olduğu için Martial üzerine bir bakacağım. Bir tanesini bitirmişiz aslında. Hani gerek var mı Galanta? Şöyle. Tamam. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Martial'dan seçelim. Martial'da peki 3 tane seçim hakkınız var. Farkı nedir peki? Aslında farkı size verdiği bonuslar. Mesela strateji focus'u verirseniz 3 Martial puanı veriyormuş. Şu an 17, buradan görebiliriz hemen. İşte Authority'yi seçerseniz 1 Martial Dread veriyor, kontrol veriyor. Aylık kontrol büyümesi veriyor daha doğrusu. Eğer sürekli yeni yer işgal edecekseniz, özellikle de işte sizin dininizden olmayan, sizin kültürünüzden olmayan Control Growth 0.3 işe yarar. %3 dedim galiba demin. Yanlış. 0.3 ki %3'ten de çoğa denk geliyor aslında. Çünkü hani 1 olması mesela hani yüzlük bir dilim olmadığı için neyse 20-40 mı ne olabiliyor maksimum, öyle bir şeydi. Chivalry Focus, işte Prowess dediği Crusader Kings 2'deki Personal Combat Skill aslında. Attraction, çekicilik, işte Commander Modifier. Yani Battle Advantage'e de artı 5 veriyorum. Şimdi ben buradan arkadaşlar Chivalry'yi seçeceğim. Selectledik. Kapat. Seçtik. Şimdi niye gitmedi? Ha, gitti. Heir unmarried. Diyor ki oğlun diyor, heir'in diyor, vasalın diyorum.
Varisin <laughs> bir an Türkçesini bilemedim. Varisin diyor, evlenmedi diyor. Hemen abi mesela 20, şimdi bizim çocuk kaç yaşında? 18 yaşında. 24 yaşındayla evlendirmeyelim. Şöyle azıcık aşağı inelim. Böyle hani genetik şeyi olan var mı diye bakıyorum. Genellikle bu arada şunu da söyleyeyim. Genellikle %90 95 en üstteki her zaman daha iyidir. Ha, neye göre daha iyidir? Mesela işte koskoca şeyle Gwynedd <laughs> Galillerle şey şansı sağlıyor bize. Alliance şansı sağladığı için mesela bunu puan olarak arttırıyordur ama mesela şurada aşağıda görmüştüm yanlış hatırlamıyorsam. Mesela bunun aslında şeyi daha çok baktığın zaman. Gerçi 31 yaşında mesela o da düşürüyor. Gençlik mesela puan arttırıyor. Şimdi ben burada genetik bu neymiş? Ha, mesela bak claimleri gösteriyormuş burada. Yani hayatta kullanamayız da. Kingdom of England. Cool. 21 yaşında. Tüm İngiltere'yi alabilir miyiz lan? Fena da değilmiş. Tamam. Mesela bununla evlenebiliriz. O aklımızda, bir dakika. Az daha aşağı ineceğim. Genetik trait olan var mı diye bakıyorum. Yok. Ha, var mesela. Neymiş? Clubfooted. İşte hani ayağı şey ya da hunchback hani. Türkçesi neydi lan bunun? Böyle öne eğilik oluyordu ya. Sırtı sıkıntılı. Ne deniyordu lan buna? Kambur kambur ha. Mesela iyi de olabilir tabii bunlar. <laughs> Bize hep kötü denk geldi. Şimdi biz o Anglo Sakson Hatun'la evleneceğiz. Biraz bizim çocuktan yaşı büyük ama. Niye? İngiltere'yi alma ihtimalimiz olabilir diye. Şimdi nerede o? Ha, burada. Kingdom of England. Tamam. Tamam. Tabii bu evlilikten şey de kazanıyoruz. Abi biz de evli değiliz. Ha yok, tamam evliyiz, tamam. Issues. Mesela bu issues arkadaşlar süper önemli olmayıp da hani abi bak böyle bir şey var ha. Hani haberin olsun dediği oyun. Mesela neyimiz varmış? Few Knights. Şövalyenin sayın az. Savaş açabilirsin. İşte family members can get married. Mesela. Şimdi bunu zaten Brian bizim heir'ımız mı? Aynen. Onu evlendiriyoruz mesela. Bizim yarı kardeşimiz. Böyle üstüne tıkladık. Yarı kardeşimizi evlendireceğiz. Evlen. Öteki yarı kardeşim. Mesela seninle de 17 yaşında. Sen kaç yaşındasın? Hemen şöyle bir bakalım. 46 yaşındasın. Yaşlıymışsın. Seni de şununla evlendirelim. Inheritable trait. Bak bu arada mesela bunu gösterdi. Ailede, onların ailesinde mesela böyle bir olay varmış.
Lisping yani hani konuşma bozukluğu. Türkçe'de ne dendiğini harbiden hatırlamıyorum. Yani insanlara böyle demediğim için açıkçası. Hani birisinin lispi olup olmaması beni çok alakadar etmediği için. Kekemelik de yani kekemelik sayılabilir. Tam değil aslında lisping. Neyse. Kekeme diyebiliriz ama. Chance of Children none derken niye? Mesela niye none? Adam 40 yaşında diyeyim. 46 yaşında diyeyim. İsterse yapar canım, bana ne. Mesela örnek burada gösteriyor ki bu mesela bu hoş olmuş. Mesela kızda yok ama belki babasında var. Hani anlatabiliyor muyum? Annesinde var. Neyse, evlendirelim. Few Knights. Şimdi dur. Aynen oraya geçebilirsin. Başlamadan önce tabii bunu geri kapatıyorum. Realm'a bir girin bakın. Ne var ne yok. İşte Crown Authority. Republic'imiz varmış. Bir tane feodal vasalımız varmış. Crown Authority'yi arttırabiliyormuşuz. Şu an gerek var mı? Aslında işe yarıyor. Şöyle mesela diyor ki en azından %5 levies ve %2 income sağlamak zorunda size gibi zorunluluklar veriyor. Şu an bunlara çok dokunmayacağım. Succession Law'a bir bakacağım yalnız. All children inherit equally. Mesela bu değişmesi gereken şeylerden birisi. Ama değiştirebiliyor muyuz mesela? High Crown Authority istiyor. Buna da şimdi girmeyeceğim. Oyuna başladıktan sonra girmek istiyorum. Mesela az Knight'ımız vardı. Hemen bakıyoruz abi. 10 tane Knight'ım olabiliyormuş. Şövalyem olabiliyormuş. 6 tane varmış. Hemen bakıyoruz mesela bu elemanı. Hemen Recruit to Court. Hoş geldi. Ki şöyle zaten muhtemelen Space'e basınca şu aşağıdakiler de dolduracak. Bize katılacaklar. Tamam. Levies'imizin sayısı az. 334 harbiden azmış ya. Niye bu kadar az? 350. O yüzden hemen bu oyunda kesinlikle bu arada yapmanız gereken bir şey. Man at Arms'a ihtiyacınız var. Ki yapamıyoruz çünkü altınımız yok. Geçiyoruz. <laughs> Konseye geçiyoruz. Available spouse derken benim karım yok lan. Aa, karım yok. Hemen mesela biz de evlenelim. Oo, Norveçli. Evlen abi. Chance of Children medium. Okey. İnşallah olur. Hepsinin konseyinizdeki herkesin yapabileceği şeyler var arkadaşlar. Nedir mesela? İşte bu adam Niye konuşamıyorsam. Şu anda yaptığı Religious Relations geliştir. Yani işte şeyle, kiliseyle aranı iyi tut. Fabricate Claim mesela önceden Chancellor'daydı yanlış hatırlamıyorsam. Hala var mı? Yok. Integrate Title. İlginç. Ha, bu şey de jure olarak düklüğü için alıyor. Mantıklıymış. Mesela Fabricate Claim'i Bishop'a vermişler. Ki biz mesela kullanacağız. Mümkünse şu adamı kullanacağız mesela. Collect Taxes şu an Collect Taxes yapıyor zaten. Mayor şey Steward'ımız. Bunun dışında Development arttırma var. Çok gerek yok. Spy Master. Disrupt Schemes, evet. Support Schemes. Find Secrets. Find Secrets yapılabilir aslında. Eğer ki özellikle başınıza bir iş gelmeyeceğini düşünüyorsanız, ki ben açıkçası başıma ne iş gelecek, küçücük krallığız. Find Secrets'a geçelim. Nerede? Burada geçelim. Mareşalim de şu an Levy size, garrison size and reinforcement rate artı veriyormuş. Tamam, şu an sıkıntı yok. Böyle kalabilir. Bunun dışında bir court'a bakalım hızlıca. Court'a buradan mesela Search for Physician, ona geleceğim. Bu court'unuzdaki şeyler aynı zamanda burada guest'iniz de olabilir. Aynı ve şu ne? Claim'im var. Ne alaka bu? İlginç. Entrika. Şu an mesela hiçbir şey yok. Aynı zamanda Prisoners'ınıza da buradan ulaşıyorsunuz. Eskiden mesela Entrika'nın içindeydi. Factions. Şu an hiç faction yok. Decisions'ı ayırmışlar. Crusader Kings 2'de böyle değildi. Şimdi ayırmışlar dediğim gibi. Pilgrimage'a falan gitmeyeceğim. Şu an değil. <laughs> Hayır. Paraya ihtiyacım var çünkü. Hemen bir Court Physician arayalım. Kaç dakikadır yayındayız acaba? Hiçbir fikrim yok. Bu arada bir oyunu başlatalım. Court Physician'ı falan bir bulalım. Güzel. Mesela evlilikler geldi. Gene evlilik kabul ediyoruz. Mesela Norveç'in şeyiyle evlendik. Hemen şöyle bir bakalım. Bunun kızıyla mı evlenmiştik biz? Öyle bir şey yok. Court Physician event. Diyor ki abicim iki tane Court Physician bulduk. Hangisini seçelim diye soruyor bize. Hemen şöyle bakabiliriz abi. Court Physician için önemli olan learning. Oyun durdu değil mi? Tamam, durmuş. Önemli olan learning.
10 learning'i var bu elemanın. Ki kazanacak. Bunun 5 var mesela. 10 learning'i olan ne ismi? Daigre. Daigre daha iyidir. 50 gold verdik. Biraz paramız Call to War. Mesela al işte. İngiltere'ye karşı savaşa katıldı. Çağırdı bizi yani. El ayağımız olduğu için. Kazanır muhtemelen de 2000 askeri orada var. Biraz da kaldırıp gelecek. Kazanır o ya. Şimdi az daha devam ettireceğim. O sırada çünkü mesela New Cultural Fascination. Ha, onlara bakalım. Ha, Depth'in içindeyiz. Tamam, bu bana işte şey gösteriyor. Şimdi. Başlamadan önce o zaman bir de şunlara da bakalım. Sonra videoyu bitireceğim. Bu arkadaşlar sizin kültüre ulaşma noktanız. Kendi kültürünüze. Şuradan şöyle görebilirsiniz. Ve kültürel olarak kazandığınız şeyler. Şu an bunların tabii hiçbirisini kazanamıyoruz. Çünkü bunlar bizim bölgemizde değil. Cultural and Regional. Yani ne kültürümüze dahil ne şeyimize dahil olduğu için kazanamamışız. Onun dışında Tribal Era'nın hepsini kazanmışız. Bu Crusader Kings 2'deki teknoloji olarak düşünebilirsiniz. Hemen ondan sonra şu an Early Medieval'dayız. Doğru mu? Peki. Mesela neler kazanıyoruz? Şu an neyi yapıyormuşuz? Royal Prerogative. Prerogative. İlginç, söyleyemiyormuş. Bizi şey yapıyormuşuz. Arıyormuşuz. Kültürün head'i bu arada. Aa, biziz. Galiba. Aynen. Ki kültür head'i de en çok bu kültüre sahip en çok şeyi tutan, sen söyle. County'yi tutan oluyor. Böyle oluyor yani. Olayı o. Ki bu bize bazı seçim hakları veriyor. Mesela ne gibi? Şu an Royal Prerogative'i şey yapıyoruz. Ki bunu istiyorum zaten. 48 yıl istiyor yalnız, üzücü. Bu üzücü. Çünkü High Crown Authority istiyorum ki şeyi değiştirebileyim. Yasayı değiştirebileyim. Bunun dışında mesela işte domain limit veren Baifi yapmışız. İşte Naval Speeds, Building Construction Time falan filan. Bunları veren teknolojileri bulmuşuz. Horseshoes neyden geliyormuş? Movement Speed. Exposure'ı varmış bunun. Yani işte yanımızdaki herhangi bir kültür buna sahipse buradan dolayı gelen bir artısı var.
Ve henüz işte High Medieval'a geçememişiz. 3 tane daha bulursak %50'sine sahip olmamız gerekiyormuş. 3 tanesini daha yaparsak High Medieval'a geçebiliyormuşuz. Ki bu da işte yeni şeyler açıyor. Knighthood mesela. Knight Effectiveness, Direct Vassal Opinion artı 5 mesela. Man at Arms. Ne veriyormuş? Size of Man at Arms Regiments artı 4. Max Number artı 1 falan filan. İşte ondan sonra da Late Medieval var. Bunun dışında hemen abi bir de dine dönüyoruz. Tamam mı? Insular Christianity dediği. Bu dinimizin yapı taşı diyebiliriz. Vows of Poverty. İşte diyor ki Vow of Poverty, yani hani fakirlik şey diyebiliriz buna. Sözü, yemini. Alabiliyormuşuz. İşte bu da piety gain'i arttırıyormuş falan filan. Tax income'ı düşürüyormuş. Monk olabiliyormuş courtier'lar. Hani temperate virtue yapıyor. Tabi bunun yan şeyleri var işte mesela hani generous virtue oluyor işte şey virtue oldu falan filan. Pastoral isolation, doğa izolasyonu diye çevrilebilir. Basit, çok basit bir çeviri tabi bu. Diğer Hristiyan faith'leri işte doğrudur, righteous'tır falan filan. Doctrinal difference'lar önemli değil falan, cart curt. Bunu sağlıyormuş. İşte bazı karakterler falan buna geri dönüş yapabiliyormuş. Yani hani <laughs> dinden şey yapan buna dönüyor gibi bir olay. Hani boşta kalan buna dönüyor. Yani ki aslında İrlanda'nın harbiden Hristiyanlığı da böyle hani. İşte Hristiyanlık gidiyor oraya, tamam mı? 3-5 tane hani papaz gidiyor abi, Hristiyanlığı biz getirdik diyor. Sonra şeyden kesiliyor. Papalıktan kesiliyor, tamam mı? Hani yeni gelen yok yani. Orada içinde yetiştiği için biraz daha farklı bir mantık. Hani her ne kadar işte bugün biz Katoliyiz diye dolaşsalar da sonradan gerçekleşmiş bir olay Katolikleşmeleri de aslında yani. Hani harbiden bu biraz hani insular dediği doğru sayılabilir. Ha, bu arada karakterler işte bundan kurtulmak istiyorlarmış ama county'ler daha zor dönüyormuş falan filan. Different Faith Liege ilginç mesela. All Insularist, yani tüm bu dine karşı şey katılanlar, karşı olanlar diyorum. Tüm bu dine dahil olanlar. Different Faith Liege, yani başka bir dinden birisinin altına girerlerse artı 10 şeyleri var. Bonusları var. Opinion'ları.
Karşılıklı yani. Hem o artı 10 beğeniyor hem de o artı 10 beğeniyor. Development Growth da düşüyor. Onun dışında işte marriage type'lar falan filan. Deviancy. Yani bunlar genellikle crime doctrines dedi, yani kötü şeyler. Witchcraft. Kinslaying falan filan. Yani bunları hani <laughs> dini değiştirirken bakarız. Şu an çok bir önemi yok. Holy site'lar var. Şöyle ki mesela bir tanesi bizdeymiş. Gerçi bu insularistlerin olayı da. Mesela bak, Katolik oldukları için sayılmıyor. İşte ne veriyor? Learning per level of devotion artı 1. Her devotion level'ında artı 1 veriyorum. Şu an şunlara bakmadık. Onları da gösterin. Ondan sonra videoyu bitirelim. Onun dışında işte Piety, mesela Kudüs'e sahip olsak Piety %20, Roma işte Stewardship artı 1. Ki Development da veriyormuş. İşte falan filan. Holy Site'lar artık şeyi Faith'i reformlamak için Holy Site'e ihtiyaç yok. Ki mesela iki tanesi de buradaymış. Cool. İngiltere'deymiş. İhtiyaç yok. Sadece şey istiyor. Piety istiyor. Şimdi bunun dışında onu gösterdik. Ha, şurada işte gold. Yani biliyorsunuzdur. Prestige, fakat Prestige'i biraz değiştirdiler arkadaşlar. Artık level of fame mantığı var. Yani nasıl? Prestijinizin dışında bir de ünlü olmanız var diyebiliriz. Ününüz arttıkça daha çok prestij kazanıyorsunuz gibi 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 gibi. Şöyle gösteriyoruzdur bu arada. Mesela level of fame. Mesela establish hiçbir işe yaramıyormuş. Dur, çıktı. Distinguished. Secular opinion artı 5, number of knights artı 1 mesela. Piety. Mesela Piety'de de var aynı olay. Devotion mantığı var tabi orada. Hiçbir özelliği yok. Faithful'da Clergy Opinion artı 5. Bu da arkadaşlar bizim Dynasty'mizin şeyi. Şu an insignificant noteworthy olunca mesela Children 300 şeyle geliyormuş. İşte bu Dynasty ile evlenmek artı 200 falan filan gibi bonuslar veriyor. Kendine ait bonusları var. Oradan da hemen bir şuradan house'ları göstereyim. Şu an biz House Brian'in, kesinlikle İrlandaca bilmediğim için nasıl söylendiğini bilmiyorum. Dahiliz. Dynasty biziz. Çünkü niye olmayalım zaten. İrlanda Kralı tarafından yapılmış ki mesela. Doğru bir seçim bu adamı seçmekle. Dynasty ismimiz bu. Değiştirmeyeceğim.
Ha, bu Dynasty'nin bu house'undayız. İlginç. İlginç. Insignificant. Dynasty'ye şöyle bir bakmak istiyorum. Başka bizim dışımızda hayatta olan var mı? Var mesela. Buradan bakabiliyorsunuz. Tekrar geri dönelim. 15 living varmış. 2 ev houses, yani ikiye bölünmüş. Founding house hiç member yok mesela. Hani bize bölünmüş işte. Mesela o yüzden de Dynasty Edit biziz. Bunun dışında Legacies olayı var. Şu an hiçbirisini seçemiyoruzdur. Aynen öyle. 1000 istiyor en az. Bunlar da değişik bonuslar veriyor. Oynadıkça göreceğiz. Güneşli günler. O zaman arkadaşlar ilk bölümü burada bitiriyorum. Yani aşağı yukarı yarım saat olmuştur diye düşünüyorum. Bir sonraki bölümde İngiltere'nin işgaline yardım edecek miyiz? Sanırım etmeyeceğiz. 418 levies çünkü yeterli değil. Asker yeterli değil. Desmond'a saldırırız belki. Onun da dediğim gibi bir sonraki bölüm bakacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.